Hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir şeyler yapacağız.
Hadi. Scooter'larla birlikte bugün çılgın bir gün geçireceğiz. Evet.
Buna ne oluyor?
bir, iki, üç başla hadi bakalım. Akın koş.
<laughs>
Koş koş. <laughs> Sen de sıra sende. Başla. Taş, kağıt, makas. Tak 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 tak.
Matat, matat.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Allah kapladı beni. Kazandı beni Akın. Taş, kağıt, makas. Tık tık tık. <laughs> Sen niye hep böyle kağıt yapıyorsun? Yumruk yapsana ara sıra. Taş, kağıt, makas. Allah. <laughs> Hadi bir daha. Taş, kağıt, makas.
Makas diye. Neden?
Allah ya, beni, Akın beni yendi ya. Taş, taş, kağıt, makas.
Neden?
<laughs> Hadi bir daha. Taş, kağıt, makas.
Neden?
Aa, yakaladım seni. Şimdi abin de. Akın beni yendi arkadaşlar. Şimdi Anıl'da. Hadi bakalım.
Ben
Hadi bakalım. Ama bakayım şu gözlerimize bakalım birbirimize. Ha? Hadi bakalım şimdi göster kendini. Taş, kağıt, makas. Allah'ım ya. Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas. Gel bakalım şöyle seni yakalayayım. Hadi taş, kağıt, makas. Taş, kağıt. Başka şeyler niye yapmıyorsun sen? Ben senin ne yaptığını hep öğrendim. Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Ya yapmayalım baba.
Değiştirsene. Taş, kağıt, makas.
Neden?
Gel, gel, gel. <laughs> Evet, şimdi kazananları açıklıyorum. Gelin. Kazananları açıklıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısın Anıl? Kazanan ikisi de birden kazandı. Sarılın bakayım birbirinize. <laughs>
Ha, düşeceksin.
Abi.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Başla. Abi olduğu için biraz geriden başlayacak. Akın hazır mısın? Başla. Başla Akın başla. Hadi bakalım kim kazanacak? Akın kazandı bu kez de.
Tut tut. Tuttun mu? Sıkı tut.
Bu neden?
Evet, çek. Aferin. Çek. Aferin. Çek. Aferin. Çek. Ya. Aferin. Bırak. Tuttun mu?
Ana aralardan.
Çekeceğiz yukarı. Çek. Bırak. Çek. Bırak. Çek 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 çek. Bırak. Çek. Boş alanı bulunca bizim çocuklar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Hadi bakalım. Akın da geliyor. Eğlence tam gaz devam. Akşam yürüyüşü. Hava çok sıcak.
Oradan girelim.
Hava çok sıcak olduğu için geziyoruz.
Cappuccino Assassino. Diyor ada diyor.
Ana bu, bu ne böyle oğlum? Dik, dikkat.
Evet.
Dikkatli in, tamam mı?
Baba kayamaz. Bu da kayıyor.
Sıkı tutun. Ke- kenarlarına tut. Ha?
Hala bu.
Evet. Evet Akın, ayaklarını buraya... Allah. Tehlikeli. Abinin yanına, abinin yanına çık. Anıl. El salla. Fazla da yukarı çıkma, dikkat et. Kardeşin de geliyor. Aferin Akın. Aferin sana. Zirvedesin. Tamam, daha fazla çıkma. Hayır hayır hayır, in aşağıya.
Baba bye.
Evet.
Akın da çıkacak. Hadi bakalım. Çık da görelim. Hadi çık. <clears throat> Hadi bakalım Spidey. Spidey Akın da çıkıyor. Yavaş, dikkat dikkat. Dikkatli dikkat. Evet, aynen öyle. Her yere tırmandınız bugün ha.
Ya düşersiniz. Bunlar neler başarıyor ya?
Akın'a bak ya, Akın'a. Akın çık bakalım. Çık yukarı kadar. Çık. Bas. Aferin sana, aferin. Korkusuz Akın seni. Çuf yap bakayım bir. Çık yukarı, daha çok yukarı. Hadi in aşağıya. Oo.
Hava karardı. Şimdi biz eve gidiyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür. Abone olmayı unutmayın.